This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a
Herkese merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Livik haritasında oynayacağız. Bir şekilde atlayışımızı gerçekleştirdik. Şuradan M416 güzel gider. Yalnız kask yelek olmadıktan sonra çok zor işimiz. Şöyle arkalara geçeceğim ben. Hızlı oynamamız lazım. Adamlar yanımızda çünkü. Hop, şunları bir şöyle al. Bir saniye. Abi şu oyundan kask yelek çıkmaz mı ya? Tamam. Adam gördüm. Tamam aga, üst tarafta bir adamımız var. Bir saniye, bir saniye oynayacağım size ve
A few moments later.
hop şöyle. Aga. Şöyle bir alayım seni.
Ya hak!
Aldım. Hadi men. Ya öyle sıkıp da kaçma. Onu öyle.
Aga bunların göstermeye niyeti yok ya.
Düşman görüldü.
Gördüm. Aldım. Yalnız bizim eve giren oldu.
I got supplies.
Tamam. Bana el bombası gibi bir şeyler lazım.
Düşman görüldü.
Oh man, dur be. Çok iyi. Hadi abi göster de senin o kelleni alayım bir.
I got supplies.
Abi nasıl ese gitmez ya. O adam göstermez diye düşünüyorum artık.
Bunu bekliyordum. Abi rush oraya ya. Oo, yakına.
Diğerinin adamı o.
Aynen aynen, nerede bu? Yakın yalnız bize.
O yandaki eve geldi o. Gel gel bir arkadan gel. O bizi burada sansın. Biz arkadan çıkalım.
Onun adamını baydım ben. Ona gitmezse o düşecek yalnız.
Soldaki eve geçelim. Aynen. O buraya geldi de ben onu düşüremedim. Sıktım biraz da. Bak bize şey molotof attı.
Gel buradan gel, benimle oyna. Gidiyor. Aldım.
Harika. Çok şanslı dönedüler.
Ev almamız lazım. Sağ tarafta bir team daha var.
Onlarda da buggy vardı. Onlara da sprey attım da düşmediler.
Aynen gördüm ben onları da bir tık geç gördüm. Arkadaşlar güzel aldık bu timimizi de. Şuradan bakacağım. Ya işte buna ihtiyacım vardı.
556 mermi lazımsa alt tarafta var.
Yok, şu anlık lazım değil.
Diğerinde AVM var herhalde.
Adamlardan, rakiplerden mi?
Muhtemelen.
Gördüm adamız.
Bir drop aldılar şu arkadan.
Adam şuradaydı.
Bekle.
Aynen.
Enemies ahead!
Mid center'ına giriyor. Hatta girdi diyebilirim. Sağ taraftan girdi bu adam. Şu eve alsak aslında daha iyi ya bizim için.
Enemies ahead!
Karşıdaki ev var ya.
Araç geliyor.
Düşme, çok iyisin. Bitir. Bir şu evi almamız lazım. Benle oyna.
Groza istiyorsan Groza var.
Yok. M4'ten oynayacağım.
El bombası varmış burada.
Şu karşımızdaki adamları görsek çok daha değişik. Oo. O gördüm. Gördün mü?
Hayır hayır hayır, sağdan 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 sağdan. Hayır sağdan. Soldan sıkıyoruz soldan.
Onları da gördüm.
115 civarı.
Bir body yedi. Nasıl yani?
İşaret. Buraya gel, buraya gel düşeceksin.
Şu şuraya girdi.
Enemies ahead!
Yalnız bu karşı eve girdi. Bunun ekibi de sağa geçti.
Arkaladılar onları.
Bak koşuyor, bir tane yedi.
Nerede? Gördüm.
Aldılar mı onu? Onu da aldılar ya. Var ya, adamın canı birdi. Sen busunu fulle abi. Adam karşımızdaki kulübede.
Enemies ahead!
Evet.
Çıktı. Bir body yedi.
Enerji içiyorum şu an.
Bir body yedi.
Spreyleyeceğim hemen.
Şurada.
Enemies ahead!
Canını toparlıyor. Oo man. Yükseltilmiş şey var. M24 var. Dikkatli ol abi. Çok iyisin. Yalnız gösterme, sağ tarafta var.
Çok, çok yedi, çok yedi, çok. Çok yedi.
Ayağı alanı bize koşmakla gerekiyor zaten.
Sağdaki nerede?
Hiçbir bilgim yok. Smokladı bak. Çıkacak. Çıktı. Kayaya geçti ya.
O bombaya bir düşman yok senin.
Düşman görüldü.
Altımız da var.
Çok iyisin.
Bir tane baygın aldım.
Aldım, o tüm bitti.
Tamam. Önümüzdeki timin de biri baygın şu ağaç taşın arkasında.
Yo yo yo, onun adamını aldım, onun adamını aldım, bitti. Sen de bitmedi mi?
Ben de bilmiyorum, bitti herhalde.
Kil gelmedi mi sana? Gelmesi lazım.
Ha, fark etmedim ki.
Bir kişi kaldı da onu. Aha, adamı gördüm.
Başka adam var.
Gördüm gördüm. Şu evin içinde.
Bak.
Oy!
Oha, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kanka onun canı bir, onun yapabileceği hiçbir şey yok.
Abi basıyordur o şu anda.
Onun canı bir yani. İki tane head yedi adam. Bassın ya, sıkıntı yok. Bu saatten sonra oynarsa zaten oyun onun hakkı.
Sen boostunu fulle. Aynen. Boostunu bas.
Orada sana gelmeseydim o adam bittiydi yani. Çıkartmazdım o adamı orada. Alan öldürttürdüm orada. Boost lazım mı? Kit lazım. Bende çok.
Yok, şu anda lazım değil.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu alt katta kalacak. Biz oraya inemeyeceğiz. Biz öleceğiz ha. Bak bak bak, alan nerede daralıyor bak.
Aga ben düştüm ya. Ya şaka gibi var ya.
Dedim ya ben sana.
Çok iyi bir yerde arkadaşlar. Alan bildiğimiz üzere bize ters oynadı. Son alanda çok kötü düştük. 1301 hasar bende var. 8 kilim var. Abimizde 2 leş var. 325'te onda hasar var. Toplamda 10 kill. Bu seferlik de belli olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutma. Bay bay. Eğer ki dostlarım buraya kadar videoyu izlediyseniz videoya like atıp aşağıdan bol bol yorumlarınızı belirtin. Buraya kadar izledik de yazsanız olur, yani emoji de bıraksanız olur. Benim için like'larınız bir de yorumlarınız çok çok önemli. Eğer ki kanalımız erken bir zamanda daha yükselirse daha iyi şeyler olacak Allah'ın izniyle. Ben sizlere inanıyorum. Buraya kadar izlediyseniz izledim ya da emoji de bırakabilirsiniz ya da başka bir şey de yazabilirsiniz. Size bırakıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Akşam da canlı yayına bekliyorum. Kesinlikle canlı yayınımız olacak. Oraya da gelmeyi unutmayın.